Geç geç geç. Geç abicim geç, fazla zaman yok hadi.
Ya arkadaşlar ben size kaç kere söyledim. Ben ağa filan olmak istemiyorum. Hele tanımadığım bir kızla evlenmeyi hiç düşünmüyorum.
Abicim önce evlen, parayı al, sonra bir şekilde boşanırsın zaten nasılsa. Bir de sizin oralarda kumalık sistemi diye bir şey var. Aklını kullan lan biraz, kurnaz ol.
Evet. Abicim akşama çok az vakit kaldı. Biz nereden başlayacağız bu Sündüz'ü delikanlılaştırma çalışmasına?
Önce façasını düzelteceğiz birader.
Saçlarıma dokandırtmam mı en baştan söyleyeyim?
İn lan aşağı, in! Benim dolaptan bir şeyler giydireceğiz sana.
Ya ölürüm de o iğrenç gömleklerden giymem ya.
Erkek kıyafetleri. Öl lan o zaman, öl! 70 milyon diyor. 70 milyon dolar diyor. Abicim hadi çıksana yukarıya, seni bekliyoruz ya.
Selamun aleyküm ağalar.
Vay. Bak aferin. Şimdi takdir ettim. İsteyince oluyor. Yalnız, yalnız hemen şımarma. Hemen şımarma, kırıtma lan. Kafan önünde olacak böyle. Sen yürürken kafan her zaman bir karış önünde olacak aga. Anladın mı?
Kafa önde.
Tabii. Hadi.
Böyle düşüyorum ama. Dur, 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 yürüyorum, yürüyorum. Böyle mi?
Allah senin canını almasın ya. Bu ne lan böyle penguen gibi? İzle. Bak bir defa yapıyorum, iyi izle. Gözlerinle korku salacaksın aga. Bak. Şunlar. Her an, her an bir şey yapabilirim yani, o hesap. Bak. Tamam. Ha bir de Şüpo'yla sana bir düğün hediyemiz. Orijinal lüle taşı. Racon tespih. Bunu böyle çekeceksin, böyle hızlı. Bakmadan hiç. Bir şey mi vardı birader? Hadi bakayım. Hakkını ver onun ha, hakkını ver.
Ay çok güzel ya.
Ne yapıyorsun lan? Bilezik mi o? Gösterdim demin ne yapacaksın, şöyle.
Tamam, tamam. Bakmadan.
Bakmadan. Yok, yok, yok. Tamam, tamam, boş ver. Bunu unut, unut. Belki sonra ekleriz bunu sana.
Ya ben yapamıyorum öyle şeyler ya. Benim bünyem kaldırmıyor.
Başlatma lan bünyene. Akşam 8'e kadar vaktimiz var. Daha öğrenecek çok şeyim var, yürü.
Ya benim akşam televizyonda dizim vardı. Sizin yüzünüzden dizimi de kaçıracağım ha.
Saçlarını bozarım ha. Çık.
Oğlum kırıtma lan. Kırıtma lan. Düzgün yürü, dik bas lan ayağını.
Lan bana bak bana. Mal! Sesini inceltme öyle. Biraz da korkusuz ve mert olacaksın abicim. Göğsünü şişirt, kollarını kaldır, kafa önde, çene dışarıda. Şu şekilde yürüyeceksin. Bak ayak ucuyla böyle balerin gibi yürüme lan. Erkeksin sen. Topuktan basıyoruz biz. Delikanlılar böyleyiz. Topuktan basıyoruz.
He, he.
Anladın mı? Ellerde böyle bir racon.
İyi, oldu olacak bir de ben amuda kalkayım öyle yürüyeyim.
Her şeye cevap verme. Acaba elime şu aslan terbiyecilerinin yaptığı gibi bir kamçı ya da ne bileyim bir tane kürek mi geçirsem Süpo? O zaman daha inandırıcı olurum. Orantısız güç kullandırtma lan bana, yap. Aferin lan. Vallahi oluyor. Aferin. Aferin. Çok kırıtma, çok hafif kırıtma oldu ama tamam boş ver. Güzel.
Oluyor mu ya? Oluyor mu?
Ya şu sondaki hareketi yapma işte abicim, yapma. Elini niye buraya koyuyorsun?
Bana bak. Bir daha bu elini buraya koyacak olursan Sündüz, senin ayrılmaz bir parçan yaparım bunu. Ayrılmaz, tamam mı?
Aman be! Hep şiddet, hep şiddet. Olmuyor ama. Vallahi ağa seçilirsem var ya hepinizi fedailerime dövdürtürüm ha. Dövdürtmezsem adam değilim.
Zaten şu anda da adam değilsin Sündüzcüğüm. Ama akşam 8'e kadar seni süzme delikanlıya çevireceğiz. Mecburen 70 milyon dolar var lan işin ucunda. 70 milyon dolar. Geç şu kanepeyi, biraz da delikanlılık muhabbeti çalışalım. İndir lan ayağını, indir. Bir saattir çalışıyoruz. Karı gibi atıyorsun bacağını bacağının üstüne. İyi izle, iyi. Delikanlı adam bacak bacak üstüne böyle atar bak. Tak, bak şuradan tuttum bileği. Buraya getirdim. Elimi buradan indirmiyorum. Burası yıkılsa, dünya yıkılsa bu el buradan inmiyor. En sonunda belki. Hep böyle konuşuyoruz. Doğru söylüyorsun birader. Evet, haklısın arkadaşım. Bak. Hadi yap.
Tamam, tamam. Bu el buradan inmiyor. Haklısın arkadaşım.
Fark ettim Sipo, fark ettim, fark ettim. Allah'ım. Ne lan bu? Bu ne?
Ne? Ha, siz bunu görmediniz değil mi? Bu yeni, bakın. Parmaklı.
Eldiven mi geçirdin lan ayağına?
Ay moda.
Yarcan saymadan.
Bence de.
Ay iyi. Ay.
Buyur Sipocuğum, buyur. Buyur, buyur. Kaynana seviyormuş, buyur. Lan! Mal! Saçlarını bozma, saçlarını bozma. Sonra toparlamak çok zaman alıyor. Bir kilo jöle yedi.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.